Kiev satrancı. Ukrayna sorunu baş gösterdiğinden bu yana Rusya'nın ABD'nin onayı olmadan adım atmayacağını aktarmaya çabalıyorum. Bu büyük dengede insanların görmediği, ıskaladığı alandı. Gazetelere, televizyonlara göre Rusya'nın başında Putin diye bir lider vardı, kafasına eseni yapardı. Bu çoban hikayesidir. Yıllardır yazdığım gibi iki büyük ekolden biri izin vermedikçe kimse böyle bir adımı atamazdı. Attığınızda pişman ederlerdi. Daha geçtiğimiz aylarda eksi 35 dolara düşen petrol fiyatları 100'e dayanıyor ve 120 dolar olacağı söyleniyorsa durup düşünmek şarttı. Bu Ukrayna sınırında yığılan Rus askerlerinin dışına çıkıp Kremlin'e tamam şimdi yürü, operasyon bütçesini de artan petrol fiyatıyla sana verdik demekten başka bir şey değildi. Ben bunları yazmaya gayret ederken ABD Başkanı Joe Biden sahne aldı. Sanırım biraz da beni onayladı. Biraz geri dönelim. Sonra güncele gelelim. Yaklaşık 6 ay önce ABD Başkanı Biden'la Rus lider Putin Cenevre'de bir araya geldi. Baş başa 3,5 saat görüştüler. İsviçre'nin seçilmesi önemliydi. Paranın merkezinde iki güç bir araya geliyordu. Bu zirve 1985'te ABD Başkanı Ronald Reagan'la eski Sovyetler Birliği Devlet Başkanı Mihail Gorbaçov arasında yapılan tarihi buluşmadan 36 yıl sonra gerçekleşiyordu. Putin ve Biden, Loma Gölü kıyısındaki Parc de la Grange villasında bir araya geliyordu. Atılan her adım özenle seçiliyordu yani. Bu zirveden kısa bir süre sonra ABD medyasından özel isimler Rus birliklerinin Ukrayna sınırına doğru hareketlenmelerini yazmaya başladı. Uydu fotoğrafları sonradan geldi. Artık Rusya'nın Ukrayna'ya gireceği algısı oluşturulmuştu. Kitle hazırdı. Şimdi güncele gelelim. Şartlar oluşuyorken ABD hem başkan hem Dışişleri Bakanı hem CIA direktörü hem de elçiler vasıtasıyla savaşı engellemek ister gibi bir görüntü veriyordu. Oysa girerseniz NATO size gerekli karşılığı verecek gibi net bir cevap yetecekti. Putin bunun ne anlama geleceğini bilecek kadar akıllı bir liderdi. Hayır, asla böyle sert bir cevap vermiyorlardı. Vermedikleri gibi Joe Biden daha önceki gün yazdıklarımı onaylıyordu. Kırdığı potlarla. Kameraların karşısına geçen ABD Başkanı Biden, Rusya'nın küçük bir alanı işgal edeceğini düşünüyorum diyordu. Sonra toparlamaya çalışsa da testi kırılıyordu. Bunun üzerine Ukrayna lideri Zelenski, küçük çaplı işgal diye bir şey yoktur açıklaması yapıyordu ve devam ediyordu. Büyük güçlere küçük çaplı işgal diye bir şey olmadığını, küçük milletler diye bir şeyin olmadığını hatırlatmak isteriz. Küçük çaplı kayıp da yoktur. Kaybettiğimiz sevdiklerimizin arkasından minik bir yas tutmak diye bir şey yoktur. Bunu Ukrayna gibi büyük bir gücün cumhurbaşkanı olarak söylüyorum. Ukrayna'da ne olacağını anlıyordu sanki.
ABD Dışişleri Bakanı Blinken, Berlin'de Fransa, Almanya ve İngiltere Dışişleri Bakanları ile bir araya geldi. Sonra tıpkı başkanlar gibi Cenevre'ye geçti ve Lavrov'la buluştu. Blinken, kapsamlı saldırıya cevap verilecek diyordu. Kapsamlı saldırı. Kime göre, neye göre? Belki de Biden'ın ağzından kaçırdığı küçük bir alanın işgaline onay verildiğini anlatmaya çalışıyordu. Biden, derin devletin baskısıyla Putin'le birlikte küresel ekonomiyi taşıyan ekole Ukrayna'da geçit vermeyecekti. Görüştükleri buydu. Hatta yaklaşık 2 ay önce Biden'ın kolonoskopi olması gerekiyordu. Haliyle yetkilerini ikinci başkana yani yardımcısı Kamala Harris'e devredecekti. Ancak yetki sadece 85 dakika için Harris'e geçiyordu. Biden operasyon biter bitmez ilk iş olarak yetkileri geri alıyordu. Işık hızıyla güvenmiyordu. Anlaşılması için isimler üzerinden gitmek daha faydalı olabilir. Soros nasıl renkli devrimlerle ABD'nin bir yanını koluna takıp Avrupa ile birlikte Rusya'da rejimi değiştirmek istiyorsa, Biden'ın kalan diğer tarafı da, ABD'nin kalan diğer tarafı da Putin'le dengeyi kurmak istiyordu. Bu nedenle de destek veriyordu. Bunu da petrol fiyatlarıyla açık ediyordu. Eğer Rusya Ukrayna'ya dalacaksa bu küresel ekonominin elitlerine yapılmış operasyon olacaktı. Özellikle Avrupa'ya. Dünyanın kalbi kabul edilen Avrasya'nın Avrupa'ya bırakılmaması için olacaktı bu adım. Haliyle İpek yolundan enerji trafiğine kadar pek çok kart ele geçirilmiş olacaktı. Garanti altına alınmış olacaktı. Biden'la Putin'in Cenevre'deki zirvesi sanırım bunun için yapılmıştı. Bir de dikkat edin, Rusya daima NATO üyesi olmayan ülkelere bayrak gösteriyordu. ABD'yi zora sokmamak için. ABD ile Türkiye arasındaki ilişkilerde gergindi. Çok sorun vardı. Ancak ABD hiçbir konuda Ankara'nın canını çok sıkacak adım atmıyordu, atmayacaktı. Türkiye Avrupa ile mücadele ederken her ne kadar İngiltere ile aynı ortak paydayı doldursa da dolaylı olarak ABD'nin politikalarını onaylayan adımlar atıyordu. Ukrayna meselesi Rusya'nın Kiev'e değil, Paris-Berlin hattına operasyonuydu. Kontrol edemedikleri ve tehlikeli gördükleri elitlere. Not: müdahale edilirse Türkiye'de arabulucu rolünü üstlenecektir.